3'ten 9'a olan bir boşama durumunda Şafii mezhebi taklit edilerek nikah kıyılır mı? İlk nikahlarında kızın babası bulunmamış.
Burada bir erkekle bir kadın arasındaki bağ üç bağdır. Bu kopan bağının bir daha geriye dönmesi yoktur. Üç talakın üçü de gittiği zaman bir daha geri dönüşümü yok. Maalesef erkekler sinirlilik anında, kızgınlık anında değil üç talakta boşamaya, 3'ten 9'a ne varsa fazlasıyla beraber hepsini boşadım ifadesini kullanıyorlar. Ki bu üç talak olmuş oluyor. Fazlası da bir şey değildir. Daha sonradan burada iradesinin veya kararlı olmadığını göstererek pişman oluyor. Ben ne yaptım? Yok mu benim geri dönüşüm? Yok mu ben yine hanımımla beraberliğime devam ettirebileceğime dair fetva veren hoca diye o hoca bu hoca derken bu konuyla hakkında gerçek ciddi manada bir araştırmaya girişiliyor. Üç talakın üçünü aynı mecliste vermek bidattır, günahtır. Ancak böyle olmasıyla beraber üç talakın üçü de geçerlidir ve bu dört mezhebin görüşüdür. Ancak İbn Teymiye, İbn Kayyim Cevziye gibi bazı zevatlara göre Hanbeli mezhebinden bunlar bunu bidat kabul ettiğinden tek talak olarak kabul etmiş. Davud-u Zahiri'ye göre hiç talak olarak kabul etmemiş gibi görüşler. Ancak bu görüşler cumhura muhalif olan görüşler olduğu için bunlarla bu fetvaları nakletmiyoruz ve vermiyoruz da. Hakeza işte nikah başlangıçta kıyılırken Hanefi mezhebine göre kıyılmış, kızın velisi yok veya tenkih veya tezviç kelimeleri kullanılmamış ki Şafii mezhebinde nikah akdinde bunların kullanılması gerekir. Veyahut da işte şahitler fasık idi. Halbuki Şafii mezhebine göre kızın hem velisi olacak, hem şahitler fasık olmayacak, hem de veli de fasık olmayacak. Belli şartlar var. Bu şartlara bakıldığı zaman bu nikah Şafii mezhebine göre sahih bir nikah değildi zaten. Bu durumda Hanefi kitaplarında deniyor ki bunlar Şafii kadıya gönderilir. Eski nikah geçersiz olduğundan dolayı boşama da sokaktaki bir kadını boşama gibidir. Yeniden Şafii mezhebine göre nikah yaparak nikahlarına, beraberliklerine devam ederler diye fetva verilmekte. Ancak bu görüşte ittifaki bir görüş değildir. Gerek Şafii mezhebinde gerek Hanefi mezhebinde bu şekilde fetva vermek doğru mudur değil midir diye tartışmalıdır.
Hı hı.
Böyle olduğundan dolayı buna gönlümüz yine rahat etmemiştir. Çünkü bu hakikaten bir çocuk oyuncağı şeklinde olmuş. Yani bir şey mi oldu? Şafii'ye göre bir daha nikah kıyalım. Hattı zatında nikah yapılırken bile aman kızın velisi olmasın, nikahımız Şafii'ye göre olmasın da yarın öbür gün belki boşarsak Şafii'ye göre bir daha evleniriz.
İş bu duruma mı geldi hocam?
Bu duruma gelmiştir.
O yüzden bu fetvayı benimsemiyoruz ve bu fetvayı vermiyoruz, nakletmiyoruz. Veren hoca efendiler vardır, veren kurumlar vardır. Onlara başvururlar, onların verdikleri fetva doğrultusunda amel ederler ve etmezler. Ama bize sorulduğu zaman işte böyle meselelerden haberiniz var mı? Evet, haberimiz var. Bunları biliyoruz. Bunların kitaptaki yerlerinde biliyoruz. Bu konudaki ihtilaflara da vakıfız. Ama bununla beraber bu fetvaları benimsemediğimizden dolayı ne naklediyoruz ne bu fetvayı veriyoruz.